22. Bölüm. Hatice ikinci oğlunu dünyaya getirdi. İsmi Abdullah konuldu. Pek güzel, pek sevimli olan bu çocuğun babası Tayyip Tahir lakaplarını vermişti. Bazen Abdullah diye seviyor, bazen Tayyip, bazen Tahir diyerek bağırlarına basıyorlardı. Aradan birkaç ay geçti. Önce Kasım, sonra Abdullah öldüler. Bu ölüm anne ve baba için büyük bir üzüntü oldu. Zeyd bir zamanlar kucağında gezdirdiği bu yavruların ardından anne ve babalarıyla birlikte gözyaşları döktü. Daha sonra Hatice Hanım sırasıyla Rukiye, Zeynep ve Ümmü Gülsüm'ü doğurdu. Her biri nur yüzlü, nur topu yavrulardı. Bu yavruları gören bir insan, Allah bu aileye ayrı bir lütuf ve ikramla muamele ediyor demekten kendini alamazdı. Hatice Hanım bakınca gönüllere huzur dolan yavrular doğurmanın, kocasına melekleri andıran çocuklar hediye etmenin sevinciyle doluydu. Küçücük yaşta kaybettiği Kasım ve Abdullah'ın acısını bu yavrulara bakarken unutuyor, ara sıra sanki ciğerlerine salıverilen acı bir hatıra bu yavrulardaki tatlılıkla örtülüyor, küllenir gibi oluyordu. Kocası birbiri ardınca ellerinden alınan yavrular için gözyaşları dökmüş. Fakat acısını dile getirirken takdire her zaman razı olduğunu da anlatmasını bilmiş. Demek hayırlısı böyleydi diyen bir tavır takınmıştı. Evladı ölenlerin yaptığı gibi olgun bir insana yakışmayan haller onda hiç görülmemişti. Gidenlere yanmaktan çok bu yavrularla ilgilenme yolunu tutmalıydı. Öyle yapıldı. Birbirini seven, anlayan, saygı duyan, halledemediği hiçbir meselesi olmayan bir ana babanın kurduğu aile yuvası, bu yavrularda pırıl pırıl bir ruh alemi meydana getirdi. Sağa sola sataşmasını, kötü söz söylemesini bilmeyen, yüz kızartıcı bir söz duyduğunda gerçekten yüzü kızaran, utanç duyan yavrular olarak yetiştiler. Baba ve ana çocuklarının hallerinden memnundu. Onları sokağın değil, bu ailenin terbiye ettiği derhal anlaşılıyordu. Görenlerin, Muhammed bin Abdullah'ın ve Hatice'nin çocukları elbet böyle olur diyecekleri nadide birer gül tomurcuğu olmuşlardı.
Sokakta çocuklar oynarken evlerindeki putlardan da bahsediyorlardı. Hiç şüphesiz bu, evde anadan babadan duyulan, öğrenilen bilgilere dayanıyordu. Hatta elinde kalan son hurmayı yemeyip bunu Sanem'e yedireceğim diye koşup giden çocuklar oluyordu. Biraz sonra aynı çocuk elinde hurmayla dönüyor, Sanem yemedi diye anlatıyor. Sonra da yemezse yemesin, benim ağzım yok mu diyor ve yiyordu. Onların bu garip halleri Zeynep'e de evlerinde Sanem bulunmadığını hatırlatmış, Rukaye ablasından sormuş. Babam onların da sokaktaki taşlardan biri olduğunu söylüyor cevabını almıştı. Gittikçe büyüyüp gelişen ve birbirini adım adım takip etmekte olan çocuklar artık ihtiyarlığa doğru yol almakta olan annelerine yardım eder, yükünü hafifletir hale geliyorlardı. Hiç olmazsa daha beşikte yatmaktan ötede bir şeye güç yetiremeyen, ağlamasının yanında gülümsemeyi de ilave etmeye başlayan Ümmü Gülsüm'ü avutmada, ona tatlı sesleriyle ninni söylemede yardımcı oluyor, annelerine eşlik ediyorlardı. Mahalledeki diğer çocuklar gibi arsız, huysuz olmamaları bile Hatice Hanım için aranılacak, küçümsenmeyecek nimetlerdi. Onlara baktıkça kim bilir babaları bu yaştayken nasıldı diye düşünmekten kendini alamadığı oluyordu. Kısa aralıklarla Kasım'ı ve Abdullah'ı alıp götürüveren ecel bir gün gelir, yeni yeni açılmakta olan bu tomurcukları da alır götürür müydü? Yoksa günden güne tatlanan, günden güne serpilip güzelleşen bu yavruların birer ev ocak kuracakları günler gelecek miydi? Hatice Hanım önünde koşup oynayan, bazen gelip yanağını uzatarak "Öpüver babacığım, öpüver anneciğim" diye gülümseyen yavrularına bakarken zihninin derinliklerinde yuvalanan bu düşüncelerle meşgul oluyor. Allah'ım sen hayırlı olan neyse onu yap diyen gözlerini göklere çeviriyor. Nur yüzlü, gül kokulu, Muhammed'imin hürmetine Allah'ım diye niyaz ediyordu. Fil olayının üzerinden 32 yıl kadar geçmişti. Mekke'nin ileri gelenlerinden Velid bin Mugire'nin oğlu dünyaya geldi. İleride İslam tarihine adını altın harflerle yazdıracak, tuttuğunu koparan, korkmasını, kaçmasını bilmeyen bir insan olacak olan bu çocuk, meşhur Halid bin Velid'ti. Müslüman olmadan da, Müslüman olduktan sonra da cesaretin, yiğitliğin canlı bir misali olarak tanınacaktı. Velid, aslan yavrusu gibi bir evlada sahip olduğu için pek memnundu.
Kabe, Hz. İbrahim'den beri daima hürmet görmüş, ona yapılan hizmet daima büyük bir şeref olarak kabul edilmişti. Bir insanın boynundan biraz daha yüksekçeydi. Peygamber, Hz. İbrahim'in soyundan gelen Adnan ve Himyer Meliki Tübba'dan beri de Kabe'ye bir örtü örtmek adet olmuş ve hiç terk edilmeden her sene bu örtü değiştirilmiş, yenilenmişti. Ancak bu mübarek bina zamanla tamire muhtaç hale gelmiş, önce Amalika sonra Cürhüm kabileleri tarafından tamir edilmişti. Fil hadisesinin vuku bulması üzerinden 35 yıl geçmişti. Şiddetli bir yağmurun getirdiği sellerle Kabe'nin temelleri oyulmuş, duvarları çatlamış, yıkılacak hale gelmişti. Halk bu mübarek beytin yıkılıvermesi endişesiyle tedirgindi. Korkuya kapılmıştı. Kabe'nin içi sel sularının getirdiği balçık, çakıl vesaireyle dolmuştu. Bu arada Kabe'yi güzel kokularla tütsülemek isteyen bir kadının dolaştırdığı ateşten sıçrayan bir kıvılcım, beytin örtüsünü tutuşturmuş, halkın dehşetle açılan gözleri önünde örtü yanıp kül olmuştu. Aslında yıkılacak halde bulunan Kabe, bir de yangın görünce bir kat daha sarsılmıştı. Bu durumuyla beyt daha ne zamana kadar ayakta kalabilirdi? Mekke'nin ileri gelenleri konuştular. Temellerine kadar yıkıp yeniden yapmaya karar verdiler. Ancak hiç kimsede bu mübarek beyti yıkma cesareti yoktu. Onu yıkmaya çıkanın çarpılacağı, başına bela geleceği düşüncesi vardı. İlk defa ortaya atılan Velid bin Mugire oldu. "Sizin maksadınız ifsat mı yoksa ıslah mıdır?" diye sordu. Yani bu yıkışla Kabe'yi ortadan kaldırmak, ona hakarette bulunmak mı yoksa onu yeniden yapmak, hizmet etmek mi istiyorsunuz demek istiyordu. Maksadımız elbette ıslahtır dediler. O halde Allah ıslaha çalışanları cezalandırmaz. İşte ben başlıyorum. Allah'ım, bizim maksadımız sadece hayırdır dedi. Daha sonra yıkılmak üzere bulunan taşları indirmeye başladı. Ahali uzaktan seyrediyor. Velid'e mutlaka bir şeyler oluverecek diye bekliyorlardı. Fakat olmadı. Velid yıkmaya devam etti. En iyisi yarın sabaha kadar bekleyelim dediler. Bu söz kabul edildi. Ancak Velid, Kabe'yi yıkmayı değil, onu daha sağlam şekilde yapmayı düşündüklerini bir kere daha tekrarladı. Bu haliyle beyt daha ne zamana kadar ayakta durabilir diyordu. Sabahleyin Velid'i merak içinde beklediler. Geldi tekrar işe başladı. Bu defa herkes katıldı. Kısa zamanda Kabe'nin duvarları yıkıldı, Hazreti İbrahim tarafından atılan temellere kadar inildi.
Velid'in babası Mugire bin Abdullah Mahzumi yüksekçe bir yere çıkarak orada çalışanlara hitap etti. Özet olarak bu beytin Allah'a ait mübarek, mukaddes bir beyt olduğunu, burada kullanılacak malzemenin her türlü şüpheden uzak, alın teriyle kazanılan helal mal olması lazım geldiği bildirildi. Zina yoluyla, çalarak, faizden kazanarak, aldatıcılıkla, dolandırıcılıkla yahut sahibinden zorla alınmış olan bir paranın bu beytin yapımına sarf edilemeyeceğini anlattı. Daha sonra Velid bin Mugire'nin başkanlığı altında birkaç kişilik bir heyet, Kızıldeniz'de Cidde yakınlarında karaya oturan bir geminin enkazını ve taşıdığı malzemeyi almak üzere yola çıktı. Güzel bir tesadüftü. Daha doğrusu Allah'ın takdiri insanlara güzel bir tesadüf şeklinde tecelli etmişti. Çünkü gemi tamamen inşaat malzemesi taşıyor, Habeşistan'da yapılması kararlaştırılan bir kilise için Rum hükümdarı tarafından Mısır'dan yola çıkarılmış bulunuyordu. Bu durumda geminin gitmesi mümkün değildi. Pazarlık yapıldı, gemideki mimar ücretle tutuldu. Kabe'nin duvarları Kureyş kabileleri tarafından bölüşüldü. Her duvar tayin edilen kabile tarafından yapılacaktı. Bu yol kura çekmek suretiyle tayin edilmiş, kapının bulunduğu taraf Abdümenaf oğullarına düşmüştü. Haşimiler Abdümenaf'ın bir koluydu. Ayrıca Zühre kabilesi de Abdümenaf'a ortaktı. Diğer taraflarda ikişer, üçer kabile tarafından yapılacaktı. Mimar Bakom taş taşımasını istedi. Erkekler taş, kadınlar kireç taşıyorlardı. Omuzlarında taş taşıyan erkekler taşın acıtmaması için bellerine bağladıkları peştemalı katlayıp omuzlarına, taşın altına koyuyor, öyle getiriyorlardı. Ebul Kasım Muhammed bin Abdullah da amcalarıyla birlikte taş taşıyordu. Amcası Abbas da yara olacak hale gelen omuzlarını biraz dinlendirebilmek için izarını çözdü. Diğerleri gibi omzuna koydu. "Ya Emin, sen de benim gibi yap, rahatlarsın," dedi. Yapılan teklif rahatlık getirecekti. Ancak hiç doğru bir hareket değildi. Çirkin bir durum meydana getiriyordu. "Haydi, haydi ya Emin, bak ben de öyle yaptım. Biliyorsun, dayanılacak gibi değil." Bu ısrar karşısında peştemal çıkarıldı ve omuza konuldu. Fakat aynı anda yüzüstü düşüverdi. Ayağa kalktığında artık açılmamaya azmetmiş bulunuyordu. Bundan sonra hiçbir kimse onu çıplak halde göremeyecekti.
Taşlar yığıldı, inşaat başladı. Mimar bu getirilen taşlarla bu mübarek binayı örüyor, halk büyük bir arzuyla ona yardım ediyordu. Duvarlar yükseldi. Bir insanın göğsüne ulaşacak seviyeye geldi. Artık Hacerül Esved'in yerine yerleştirilmesi lazımdı. Ancak bunu kim yapacak? Bu şeref kime ait olacaktı? Bu konu havayı birden sertleştiriverdi. Kabe'yi yaparken bunu bir ibadet düşüncesi altında yapanlar, şimdi o havadan çıkmış, şeref ve asalet davasına kapılmıştı. Her kabile kendini buna daha layık görüyor, ikinci veya üçüncü dereceye düşmeyi hiç arzu etmiyordu. İnşaat durmuş, kavga başlamıştı. Sabahtan akşama kadar kabileler arası münakaşa sürüp gitti. Herkes kendi bildiğini okudu. Kimse bir başkasını dinlemek istemedi. Neticede Abdüddaroğulları işi daha ileri götürdüler. Halkın gözleri önünde ortaya koydukları içi kan dolu bir çanağa ellerini batırarak yemin ettiler. Adi oğulları da bu yemine katıldı. Bu yeminin manası kanımızın son damlasına kadar bu uğurda çarpışacağız demekti. Diğer kabileler başka türlü düşünmüyordu. Onlar da bu uğurda çarpışmayı göze almış, ölmedikçe Hacerül Esved'i yerine koyma davasını bırakmayacaklarına azmetmişlerdi. Kılıçlar bir defa çekildikten sonra kolay kolay kınına sokulmazdı. Belki de yıllar yılı sürecek olan kan davasının kapısı biraz sonra aralanacak, Kabe'nin yanında dökülen kanların hesabı nesiller boyu sürüp gidecekti. Aslında Mekke ve çevresi harem sahasıydı. Kavganın, gürültünün yapılmayacağı mübarek topraklardı. Bu topraklarda herkesin can ve mal emniyeti vardı. Ama Hacerül Esved'in yerine konması meselesi onlara harem sahasında, hatta Kabe'nin yanında, Kabe'nin inşasında olduklarını bile unutturmuştu. Münakaşanın 5. günü eller kılıçların kabzasına sarılmışken, oradakilerin en yaşlısı olan Ebu Ümeyye Mugire bin Abdullah ortaya atıldı. "Durun, durun ey insanlar!" diye bağırdı. "Söyle, ne demek istiyorsun ey ihtiyar? Kavgayla hiçbir şey halledilmiş olmaz. Ayrıca siz bu mukaddes beytin hizmetçilerisiniz. Muharebe yaptığınız takdirde bu beyte karşı hürmetsizlikte bulunmuş olursunuz. Halbuki bu kavgayı bile ona olan hürmetinizden dolayı yapıyorsunuz."
O halde ne yapmamız lazım geldiğini sen söyle bize. İşinizi bir hakeme bırakın, o halletsin. Kime hakem yapalım? Kime başvuralım? Ebu Ümeyye sözlerin müessir olduğunu sevinçle görmüştü. Beni Şeybe kapısını gösterdi. Şu kapıdan ilk giren kim olursa kendimize hakem yapalım. Bu teklif akla uygundu. Kimin geleceğini bilmiyorlardı. Kabul ediyoruz. Evet, kabul ediyoruz. Bu kapıdan ilk giren hakem olacaktır. Ve gözler Beni Şeybe'nin kapısına yöneldi. Ebu'l-Kasım Muhammed bin Abdullah, Kabe'nin yapımı için herkesle beraber taş taşımış, ancak sıra münakaşaya gelince oradan ayrılmıştı. Lüzumsuz, manasız münakaşalara tabiatı müsait değildi. Aradan birkaç gün geçtikten sonra durumun ne merkezde olduğunu öğrenmek üzere Kabe'ye doğru yöneldi. Kabe'nin etrafını çeviren ve Mescid-i Haram denilen geniş kısmın birkaç kapısı vardı. Bunlardan önüne gelen Beni Şeybe kapısından içeri girdi. Girer girmez, "El Emin, El Emin, işte El Emin geldi. Emin geldi, onun hakemliğine razıyız" gibi sesler duyuldu. Yüzler gülmüş bir anda çoktandır hüküm süren sert hava yumuşayıvermişti. Ne var? Nedir istediğiniz? Aramızda hakem olacaksın. Meseleyi anlattılar. Nasıl bir yolla kendisini hakem seçtiklerini izah ettiler. En sonunda yine Ebu Ümeyye söz aldı. Senin emanetine, adaletine güveniyoruz ey Ebu'l-Kasım. Aramızda adaletle hükmet dedi. Büyük Emin etrafındakilere, "Bana bir elbise getirin" dedi. Elbiseden maksat bir peştemaldır. Getirdiler. Onu yere serdi. Hacerül Esved'i üzerine koydu. Her kabileden bir kişi bu elbisenin bir ucundan tutsun dedi. Geniş bir nefes alındı. Gözlerde memnuniyet belirdi. Utbe bin Rebiya, Ebu Zema bin Esved, Ebu Huzeyfe bin Mugire, Kays bin Adi gibi kişiler elbisenin uçlarından tuttu. Beraberce kaldırdılar. Kabe'de yerleştirilmesi lazım gelen yere kadar getirilip yükselttiler. O zaman El Emin bu mübarek taşı bizzat kendisi aldı ve yerine koydu. Bütün anlaşmazlıklar kısa zamanda halledilmiş. Büyük kavganın önü kimsenin itiraz edemeyeceği şekilde alınmış, herkes bu adaletli hükümden memnun kalmıştı. Vallahi El Emin adaletli, hikmetli bir hüküm verdi diyorlardı.
Kabe'nin yüksekliği iki misline çıkarıldı. Kapısı bir adam boyundan biraz yüksekçeydi. Bunun sebebi de Kabe'ye canlarının istediklerini koymak, istemediklerine de engel olmaktı. Kabe'nin üzeri tavanlanmış, malzemenin yeterli olmayışı sebebiyle Kabe'den olan bir kısım yer dışında bırakılmıştı. Buraya Hatim deniyordu. Ertesi sene havalar kurak gitmeye başladı. Mekke için yeni bir kıtlık baş göstermiş bulunuyordu. Sık sık olan bu kıtlıklar halkın canını burnuna getirmiş durumdaydı. Bir gün Abbas kardeşinin oğlu El-Emin'i karşısında buldu. Buyur ya Emin. Biliyorsun, amcam Ebu Talib'in durumu iyi değildir. Çocukları çoktur. Onun birer çocuğunu yanımıza almak suretiyle yardımcı olmamıza ne dersin? Abbas bu teklifi kabul etti. Gittiler. Ebu Talib'e maksatlarını anlattılar. Memnun oldu. Talip'le Akil'i bana bırakın. İstediğinizi alın dedi. Abbas Cafer'i, El-Emin de Ali'yi yanlarına aldılar. Böylece Ebu Talib'in en küçük oğlu Ali bin Ebu Talip, daha küçük yaşından itibaren insanlığın fazilet hanesine yerleşmiş, derslerini orada almaya başlamıştı. Aydınlığa Doğru isimli programımızın 22. bölümünü dinlediniz.